İşte kireçlenme. Hadi bilim çözsün bunu. Binlerce insan bize teşekkür ediyor. Çınar yaprağı, derin yırtıklı.
Hocam, Halis Bey şimdi tam bunun üzerine, bunun için söyledim. Diyor ki annemde çınar yaprağı kürü uyguladık. Çok iyi geldi. Ama geçmeyen bir ense kökü ağrısı oldu diyor. Bununla yani çınar yaprağı bunu böyle bir şey yapar mı diyor.
Hayır.
Yapmaz. Ama çok iyi gelmiş.
Tabii yani şunu söyleyeyim. Çınar yaprağının işte bu derin yırtıklı müthiş bu anlamda etkisi var. Planatus anatolius türüdür bu. İşte bunu kullanacaklar. Hatta şöyle de söyleyeyim. Bakın çınar yaprağı tansiyonu bir birim, bir buçuk birim yükseltebilir. on ikisi, on iki ise on üç buçuk yapabilir.
Hmm.
on dörde kadar hatta çıkabilir. İki birimde. Şimdi ense kökünde şey oldu diyorsunuz ya, zaten ben onu söylerim.
Hmm.
Yüksek tansiyon hastası iseniz çınar yaprağını kullanmayın derim. Ha, her insanda mı yükseltiyor? Hayır, yüzde on on beş tansiyonu yükseltiyor.
on beş.
O zaman ölçüsünü yarı yarıya kullanabilirler. Ama üzerinde çalıştığım bir bitki daha var. İnşallah o da e, kireçlenmeye karşı iyi. Ama çınar yaprağının yerini dolduramaz. Mübarek bir özelliğini söyleyeyim mi? Aynı zamanda antidepresan. Çınar yaprağı, evet.
Hocam.
Şimdi annemin ense kökünde ağrı yaptı diyorsa e, o ensedeki ağrı yüksek tansiyona bağlı olabilir.
Hı hı.
Lütfen tansiyonunu ölçünüz annenizin. Öyle aman aman tansiyonu fırlatmaz da bir buçuk maksimum iki birime yükseltebilir.
Olabilir.
O da rahatsız edici olabilir.
Ama sonuçta hocam çok iyi gelmiş ve bunu da sizle paylaşmak istedim hocam.
Evet. Doğrudur. Yani yüzde on on beş bazı insanlarda tansiyon yükseltiyor.
Ve gelelim bu haftanın kürüne, kireçlenmeye karşı kürümüz. Buyurun hocam. Bunu da hemen bu arada Metin Bey sağ olsun dışarıdan topladı.
Evet.
Hala T R T'nin bahçesinde e, tam kapının önündeki çınar yaprağından birkaç yaprak kalmış.
Evet, bunu böyle küçük küçük kıracaksınız. Önce soğuk suda yıkayın. Bu yere mi düşmüş yoksa dalından? Bu dalından değil bunlar. Yere düşenlerden.
Yerden hocam.
Yerden hocam.
Evet, soğuk suda yıkayın. Sonra küçük küçük bunları kırın. Bir bardak suda iki dakika Bunu kaynatacaksınız ve suyunu içeceksiniz.
Şöyle göstereyim.
Dünya, dünyada bunu bilen yok.
Derin yapraklı. Yok.
Beş yıl önce kitabıma yazdım bunu. Hatta kitabın da kapağına koydum yani.
İşte.
Ve insanlar şimdi efendim bunun işte uydu kanallarında yok kremiyle beraber satılıyor. İşte kapsülü diyorlar, bizim görüntümüzü seninle gösterip. Sakın inanmayın, sakın güvenmeyin. Yaradan doğalını vermiş, her yerde İstanbul'da, Anadolu'da e, çınar yaprağı var. Evet, yalnız derin yırtıklı olacak.
Evet.
Bunların kapalı olanları var böyle, onlar olmaz tabii. Evet.
Buyurun hocam, kireçlenmeye karşı ne yapacağız?
Evet, iki tane çınar yaprağını küçük küçük kırıp, evet o yeterli olacaktır. Bir bardak suda en fazla iki dakika kaynatıyorsunuz. Ve ılıdıktan sonra süzüp içiyorsunuz. Bir sabah, bir akşam. <clears throat> Şunu söyleyeyim bu arada. Kireçlenmeniz gerçekten şiddetli bir kireçlenme ise, bunu kullandığınızın üçüncü, dördüncü günü ağrılarınız artabilir. <clears throat> Kesin şeyi, kürü kesin. Üç gün, dört gün ara verin, tekrar başlayın.
Tekrar.
Göreceksiniz ağrısız bir şekilde e, kirecinizin ortadan kalktığını hayretle göreceksiniz. Yol yürümek hiç problem olmayacak. Dizinizi rahat bükerek namazınızı da kılacaksınız. <clears throat> Evet.
Yeterli mi hocam?
Evet. Bunu süzüyorsunuz ve bir sabah bir akşam. Şimdi efendim şöyle, aklın yolu bir biliyorsunuz. Yani bunu günde iki defa değil, baktınız ki e, şey yapıyorsunuz, günde bire de düşürebilirsiniz. Ama o zaman ne yapacaksınız? İki ay içeceksiniz.
İçeyim mi?
Veya on beş gün uygularsınız. Tansiyon eğer bir birim, mesela bazı insanlar vardır tansiyonu on ikidir, on üç buçuk oldu mu rahatsız olmaya başlar. Öyle yüksek tansiyon hastaları var ki on yedi on sekiz tansiyonu on ikiye düştüğü zaman sallanmaya başlıyor.
Başlıyor değil mi?
Onlar da yüksek tansiyona e, alışmış durumdalar. İşte bu şekilde şeyi azaltarak, yani günde iki defa değil bir defa uygularsınız.
Bir defa yaparak.
Evet.
Hangisi Kübra? Hangisini içeyim?
Bir de susam yağı var hocam bununla birlikte.
Evet.
Susam yağımız var.
Bir yemek kaşığı.
Şunu alayım.
Beraberinde bir yemek kaşığı da susam yağı alacaksınız.
Susam yağı.
Önce e, çınar yaprağımızı iki dakika kaynatacağız.
Hı.
Sonra da susam yağı.
Belki değerli izleyicilerimize şunu da söylemekte fayda var. Hani dedim ya yüzde on gibi bazı insanlarda tansiyonu bir, bir buçuk birim yükseltiyor.
Tansiyonu yüksel.
Ne yapsınlar biliyor musunuz? Taze sıkılmış nar suyu. Öğleden sonra veya öğleden evvel bir bardak içsinler, o tansiyon da yükselmez.
Yükselmez.